Sıra geliyor güzellik sırlarını öğrenmeye. Sağlıklı ve pürüzsüz bir cilde sahip olmak için Birgül Hanım, güzellik uzmanımız Pervin Hanım'ın kapısını çalıyor.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Bekliyordum sizi. Emel Hanım gönderdi. Buyurun lütfen içeride görüşelim. Tekrar merhaba Birgül Hanım.
Merhaba.
Ee, genel olarak cildimizde nelerden şikayetçiyiz?
Lekelerden şikayetçiyim.
Hı hı.
Bıyık üstü, dudak üstünde lekelenmeler var, var.
Hı hı. Hı hı.
Ve kaşın ortasındaki çizgiden rahatsızım, evet.
Rahatsızsınız. Yaşımız kaçtı?
otuz iki.
otuz iki. Çok genç. Çok güzel bir yüz hattınız var.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, biraz e, az da olsa e, leke probleminiz söz konusu. Mimik çizgileriniz, çok fazla gülen bir bayansınız herhalde. E, mimik çizgileriniz e, yerleşmiş. Özellikle kaş ortası, alın ve göz çevrenizde. E, gözeneklerinizde biraz genişleme söz konusu.
Evet.
Bunlar için o zaman bakımlara başlayalım. Bakımlar sırasında detaylı olarak görüşelim, tamam mı?
Tamam.
Cilt bakımı için hazırlıkları tamamlayan Pervin Hanım konuğumuzu güzelleştirmek için işe koyuluyor.
Birgül Hanım, hazırsanız bakımlarınıza başlayacağız.
Tamam.
Tamam. Ee, öncelikle size e, bir cilt bakımı uygulaması yapacağız. Cildiniz çünkü çok fazla nemsiz kalmış. Burada cildinizin nem seviyesini düzenleyeceğiz. Ardından da çizgilenme probleminiz için radyo frekans uygulaması yapmayı düşünüyoruz. Hem cildiniz daha gergin, çizgilerinizin daha hafiflemiş olduğu bir görüntü yaratmaya çalışacağız. Sırasıyla işlemler başladığında da konuşabiliriz. Ee, ben bakıma başlayacağım. Tamam.
Hazırım. Teşekkürler.
Uygulanan özel bakım malzemesi sayesinde Birgül Hanım'ın cildi temizlenip nemlendiriliyor. Yapılan genel bakımın ardından jet peeling uygulamasına geçiyor Pervin Hanım.
Kullanılan serum fizyolojik burada. Ee, normal doğal bir su kullanıyoruz.
Uygulanan tazikli hava ile kan akışı hızlandırılırken bir yandan da Birgül Hanım cildindeki ölü hücrelerden arındırılıyor.
Şimdi siyah nokta problemimiz var biraz burun kenarlarında. Bunlar için bir vakum uygulaması yapacağız. Elle sıkmadan vakumla siyah noktalarınızdan cildinizi arındıracağız.
Zamanla biriken yağların oluşturduğu siyah noktalar vakum yöntemiyle kolayca temizleniyor.
Siyah noktalarımızdan cildimizi arındırdık. Şimdi cildinizi bir tonikle temizliyoruz. Bu cildimizde kalan kalıntıların temizlenmesini sağlıyor. Evde kullanıyor musunuz tonik veya gül suyu?
Tonik kullanıyorum. Neden gül suyu peki?
Yani ev, e, sürekli eski yıllardan beri kullanılan bir e, üründür biliyorsunuz. Cildi sakinleştirme özelliği var. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Cilde nem veriyor. Gözeneklerde birikmiş olan kiri rahatlıkla temizliyor. E, gül suyu da her cilt tipi rahatlıkla kullanabilir. Hatta e, sabahları kalktığınızda cildinizin daha böyle aydınlık olmasını istiyorsanız e, buz kalıplarına akşamdan koymuş olduğunuz gül suyunu e, buz haline getirerek cildinizde gezdirdiğinizde kan dolaşımınız hızlanır ve cildiniz daha gergin, daha aydınlık durur.
Sivilce oluşumunu engeller mi gül suyu peki?
Hı hı. Eğer e, kişinin e, herhangi bir rahatsızlığından dolayı oluşmuş olan e, sivilce problemlerinde tabii ki etkili olmaz. Ancak e, cildimizde e, kirlerin birikmesinden dolayı oluşan bir sivilce problemimiz varsa tabii ki oluşumunu engeller.
Öncelikle Birgül Hanım'ın yüzüne jel süren Pervin Hanım ardından radyo frekans tedavisine başlıyor. Yüzde oluşan sarkma ve izler radyo frekansları sayesinde ortadan kaldırılıyor.
E, cildinizle ilgili bakımların sonuna geldik. E, gözenek ve leke problem, problemleriniz için şimdi lazer tedavisine geçeceğiz Doktor Gülen Hanım'la birlikte. Çağırabilir miyiz Tuğçe'cim?
Lazer tedavisi için Doktor Gülen Hanım geliyor.
Birgül Hanım, baktığım zaman gözeneklerinizi fark ettim. Lekeleriniz de aynı şekilde. Biraz bıyık bölgemizde de daha belirgin. Aslında birçok lazer sistemi uygulayabiliriz ama hani mevsim, e, güneş ışığı, o anlamda daha rahat etmeniz için karbon peeling çok uygun bir seçim.
Lazer uygulanacak bölge karbon boya ile kapatılıyor.
Siyah bir solüsyon sürüyoruz. Sonuç daha aydınlık oluyor. İlginç değil mi?
Evet.
Lazer ışınlarından etkilenmemek için öncelikle koruyucu gözlükler takılıyor.
Heyecanlı mıyız Birgül Hanım?
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Merak ediyorum sonucu.
Hı hı. Hiç heyecanlanmayın. Bu lazer sistemiyle günlük hayatınıza rahatlıkla devam ediyorsunuz. Cildinizde herhangi bir kabuklanma, kızarma söz konusu olmuyor. Özel günler öncesi bile cildinizin daha aydınlık olması için rahatlıkla uygulanabilecek bir lazer sistemi. Hazırsanız başlayalım. Acısız da bir uygulama.
Şimdi hemen güneşe çıkabilecek miyim?
Güneşe çıkacaksınız ama güneş koruyucu kullanarak sosyal hayatınıza devam edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntınız olmayacak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Karbon peeling yöntemiyle yüzündeki lekelerden kurtulan Birgül Hanım daha aydınlık bir cilde kavuşuyor.
Gözeneklerde bayağı bir azalma var.
Hı hı. Bir de pembeleşti yüzünüz değil mi?
Evet, gerçekten bir pembeleşme var.
Hı hı.
Ve çok güzel dokunduğu zamanda.
Daha pürüzsüz, yumuşak geliyor sanıyorum.
Evet, daha yumuşak geliyor. Evet.
Hı hı. Bir hafta içerisinde çok daha iyi
Elinize sağlık.
Hı hı.
olacaksınız. Geçmiş
Ee,
Elinize sağlık.
olsun.
sonrasında seanslarımıza devam edeceğiz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bu haftaki konuğumuz Birgül Hanım'dı. Birgül Hanım genel olarak çok hoş bir bayan. Ancak kendisinin de her bayan gibi bazı e, cildinde beğenmediği problemleri söz konusuydu. Lekelerinden ve ince çizgilerinden çok şikayetçiydi. Bunun için kendisine radyo frekans uygulamaları, cilt bakımları ve lazer tedavileri uyguladık. Sonuç gayet yüz güldürücü oldu. Kendisi de sonuçlardan çok memnun oldu. Ben ve ekibim de buna katkıda bulunduğu için çok mutluyum.